Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.
Beni asla baktım unutmuştun ya, seni asla sevmemiştim ya, attım sana izlerimde seni asla baktım unutamadım ya, seni baktım asla görmedim ya, bu şeyi yakmak istedim ya, geliyordum bak görmedim ya, seni asla baktım sevemiyordum, uyudum baktım ya, yattım kalktım baktım ya, seni asla baktım unutamıyorum ya, gitmiştim işte baktım ya, seni sevmiştim ya. Yaptım sana kurşunlarım, kurşunlarım asla bitmedi mi? Yaktım ona baktım son sigaramı, sokakıma aklıma haykırdım. Sokakımda dilimde bitmedi mi? Dilimde tüy bitmedi mi? Seni asla baktım unutamadım ya, seni asla baktım sevemiyordum ya. Gittin işte bak izledin ya, ben sensin bak uyumak istedim. Son sigaramı yakmak istedim. Sokaklarımda izlerim, izlerim asla bitmedi mi? Seni asla baktım sevemedim mi? Sevdim işte gördüm hayatlarımda. Geliyordum işte bak izliyordum ya, seni asla göremiyordum. Baktım sustum, bu gece asla susmadım. Bu sevgilerde parmak sürdüm ya, sokaklarına baktım haykırdım. Ağlamak istemiyorum gece. Erkekler adam ağlamazdı, erkekler adam ağlamazdı, erkekler adam ağlamaz. Bu şey beni hapsetmiş, bu beni hasretmiş. Ben sokaklarımda benim aklım asla senin aklım bak göremedim mi? Attım mermim, mermim asla bitmedi mi? Seni asla unutamadım ya, çıktım baktım aklımda. Yakmak istedim sana sakıramak, sigaramı asla yakmadım. Sokaklarımda işte izledim asla, seni baktım asla unutamadım. Gittim, gördüm, yaptım ve gördüm ya baktım, izledim seni bak uyuyamadım ya. Sokaklarımda baktım gördüm ya, herkes bundan hapsetmiş. Seni asla baktım unutamıyorum, yoruldum ya. Çıktın, gittin hayatıma, yaktım ya. Sigaramı yakmak istedim ya, sokaklarımda haykırdım. Şşş. Herkes bundan bahsetmiş. Bu şey ona beni terk etmiş. Bu insan bana dar geliyor. Seni artık aklımdan çıkaramıyorum ya. İşte bu kanı yapanı unutmadı. Kaan El Patron'u unutmadı. Sus. Bu İstanbul beni hapsetmiş. Bu Pendik beni yak etmiş. Bu Pendik beni yak geçmiş. Bu Pendik beni bak seviyor diyor. İzlerim yanımda. Yanımda arkadaşlarım asla. Seni hasta baktım göremiyordum ya, sevdim. Yakmak istedim sana satırlarım asla bitmedi mi seni asla, seni asla sevemiyorum ya. Attım izlerimle geçtim sokaklarımda gezdim mahallelerde. Seni asla baktım göremedim ya, seni asla baktım. 34 Pendik yakmak istedim sana bu geceleri. Bu şey beni hapsetmiş.